Programımızdan herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Çocuk Acil Bilim Dalı'ndan Doçent Doktor Fatih Battal. Hoş geldiniz Fatih Hocam.
Hoş bulduk Canan Hocam.
Kendinizi bizlere tanıtabilir misiniz?
Evet. Hocam ben yaklaşık 11 senedir Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde tıp fakültemizde hizmet vermekteyim. Çocuk acil ve çocuk yoğun bakımda hastalarımıza, asistanlarımıza, öğrencilerimize yardımcı olmaktayım.
Evet. Fatih Hocam, çocuğun acilleri nedir?
Evet. <laughs> Yani her şey çocuk acil olabilir aslında. Evet. Bir ebeveyni endişeye düşürecek her türlü sağlık sorunu çocuğu için acil olabilir. Biz bir acilimize başvuran her hastayı acil gibi değerlendirip muayene ediyoruz, yorum yapıyoruz. Gerekli işlem neyse onu uyguluyoruz. Tabii bu ebeveyn kısmına bakan tarafı, bir de bizim taraftan bakılan aciller var gerçekten. Yani bunları şöyle ayırabiliriz. Solunum sistemi acilleri, işte nörolojik aciller, kardiyovasküler sistem acilleri, travma acilleri, o çevresel aciller, zehirlenmeler tarzında, boğulmalar, işte yılan sokmaları, akrep sokmaları tarzında birçok aciller olabilir. Ama bizim en çok karşılaştığımız çocuk hastalıklarındaki aciller özellikle kış aylarında solunum sistemi hastalıklarının böyle çocuklarda solunum sıkıntısına neden olması. Biliyorsunuz bu son 2-3 ayda çok hastamız oldu. Evet.
Evet.
Ve bunların çok büyük bir kısmı öksürükle, ateşle başvurdu bize. Bunların da bir kısmında da alt solunum yolu enfeksiyonları vardı. Yani zatürresi, bronşiti vardı. Tabii burada da biz muayene ederek ayrım yapıyoruz. Yani bu çocuklar gerçekten acil ya da değil diye. Bazen reçete yazıp önerileri de bulunup eve gönderiyoruz. Bazen de hastaneye yatırıyoruz servise. Bazen de gerçekten işte dolaşım bozukluğu varsa, solunum beslenmesi bozulmuşsa, solunum yetmezliği şüphemiz varsa da yoğun bakıma alabiliyoruz. Yani bizim için her şey acil olabilir. Ama burada önemli olan o süreçte ya hastayı yakın takip etmek, aileyle işte düzgün iletişim içerisinde olmak, onların anlayabileceği şekilde önemli olan noktaları vurgulayıp her zaman gelebileceklerini söylemek. En sık acil dediğimiz şey ateş. Bizim çocuklarda biliyorsunuz hocam.
Ateşten çok korkuyor aileler. Özellikle havale geçirecek diye bir endişeleri oluyor, kaygıları oluyor haklı olarak. Hele bir de ailesinde, işte kardeşinde böyle bir hikaye varsa gerçekten tedirgin oluyorlar. Biz 6 ayla 5 yaş arasındaki çocukların böyle ateşli havale açısından riskli olduğunu biliyoruz. Bu açıdan da hastalarımızı değerlendiriyoruz geldiklerinde. Onun dışında öksürük mesela, ani bir öksürük varsa yabancı cisim aspirasyon olabilir. İşte bir kusmuştur, soluk borusuna bir kusmuk içeriği kaçabilir. Ya da bir soluk borusunun böyle kendi viral enfeksiyonlarca tutulumuyla işte epiglottit dediğimiz, larenjit dediğimiz, biliyorsunuz siz bunları da.
Evet.
Bu tür enfeksiyonlar da gene böyle aciller olarak karşımıza çıkabilir. Bir başka aciller hocam, nöbet geçiren çocuklarımız, havale geçiren, konvülsiyon geçiren çocuklarımız. Bunlar da gerçekten acilimize başvuruyor. Bir başka acillerimiz böyle işte bir kalp hastalığı varsa ya da bir sendromu varsa çocuğun, bunlarla ilgili aciller, işte solunum sıkıntısı, morarması gibi bu tür problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bir de travmayla ilgili olan aciller var. İşte trafik kazası geçiriyor mesela. Gerçi onlara daha çok siz müdahale ediyorsunuz.
Evet, bize geliyorlar travma.
Evet, size geliyorlar ama bazen işte yüksekten düşme hafif de olsa onlara bakabiliyoruz.
Sonuçta beraber çalışıyoruz ama yoğun bakım tarafında siz olduğunuz için.
Evet, beraber çalışıyoruz. Aynen. Kesinlikle hocam. Bu tür aciller de bize başvurabiliyor bazen.
Evet. Çocuklar neden sık hastalanır Fatih Hocam?
Evet, acil tabii sık hastalanan çocuklar da dolayısıyla bu hem ateşlendiği hem öksürdüğü için de acile başvuruyorlar ve bunlar da sık hastalanma gibi de karşımıza çıkıyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim Canan Hocam. Ben bir çocuğun bağışıklık sistemini bir bilmek lazım önce. Ben bunu şeye benzetiyorum. Hastalarımla da konuşurken bir deftere benzetiyorum bağışıklık sistemini. Bir defter gibi. Bu defter her tanıdığı bakteriyi, virüsü hastalandığı zaman kaydediyor adeta sayfalarına. Ne zamana kadar hocam? Defter dolana kadar. Defter ne zaman doluyor? İşte 7-8 yaşında doluyor. Yani bu da aşağı yukarı çocuğun işte bağışıklığı 7-8 yaşında gelişiyor. Yani o immün hafızanın gelişmesi gerekiyor. İmmün hafızanın oluşması gerekiyor. İmmün hafıza oluştuktan sonra çocukların sık hastalanması azalıyor. Şimdi tabii burada birinci neden bu. İmmün hafızanın, immünitenin gelişmemiş olması.
Hı hı.
Evet.
Gelişmemiş olması.
İkinci neden, ben iki ana sebebe ayırıyorum bunları. Bir kontrol edilebilir nedenler, bir de kontrol edilemeyen nedenler. Kontrol edilebilir nedenler mesela kreşe gitmek, anaokuluna gitmek. Birisi bu. Mesela anne babanın mesleği. İşte toplumla, insanlarla böyle iç içe olan meslek grupları varsa işte öğretmendir, polistir, işte sağlıkçıdır. Bunlar da gerçekten sık hastalandığını görüyoruz.
Evet.
Bir başka şey evde sigara içmek.
Yani sigara içilen bir ortamda çocuklar gerçekten çok sık hastalanıyorlar. Bir başka şey okula giden abi, abla, kardeşin olması. Yani bunlar maalesef sık hastalanmaya neden olan durumlar. Bir de hocam kontrol edilemeyen nedenler var. Altta yatan işte bir anatomik bozukluk var. Mesela geniz eti var çocuğun. Ya da genetik bir rahatsızlığı var. İşte PFAPA gibi, FMF gibi. Bu hastalıklarla da çocuklar gene sık hastalanmayla bize başvuruyor. Bir başka şey kronik hastalıklar. Bu kronik hastalıklar mesela kistik fibrozis gibi. Bir başka şey alerjik yapının olması. Eğer alerjisi genetik olarak varsa bir çocuğun gerçekten çok sık hastalanıyor ve bu çocukların hastalanma süresi uzuyor. Yani bir çocuk normalde üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğinde bir haftada iyileşir, komplikasyon gelişmemişse eğer.
Evet.
Ama alerjik çocuklarda bu süreç uzuyor. 2 haftaya, 3 haftaya, bazen bir aya kadar, hatta belki daha da uzun olabiliyor. Bir başka şey de hocam immün yetmezlikler, bağışıklık sorunları. Bunlar da varsa çocukta, o çocuklar çok sık hastalanabiliyor açıkçası. Şimdi bize böyle bir hasta başvurduğunda poliklinikte genellikle iyi bir hikayesini alıyoruz. İyi bir muayene yapıyoruz. Ve sonrasında gerekebilecek tetkikleri planlıyoruz hastamızda. Mesela bir antikor taramasından geçiriyoruz. İşte bir geniz etine işte röntgende bakabiliyoruz. Özellikle anamnezi aldıktan sonra bu tetkikleri isteyebiliyoruz. Şunu altını çizmek istiyorum. Mesela bir çocuğun büyüme gelişme geriliği varsa, ailede bir bağışıklık sorunu varsa, böyle erken kardeş ölümü varsa, nadir gördüğümüz mikroplarla hasta oluyorsa mesela bir çocuk, bu çocuklarda immün yetmezlik düşünmek lazım.
Hı hı.
İşte ciltte yaralar çıkıyorsa, sık böyle apseler oluyorsa bu çocuklarda dediğim gibi immün yetmezlik araştırması, taraması yapmak lazım hocam. Biz bunları da hastanemizde immünoloji polikliniğimiz var. Oradaki hocalarımız gerekli tetkiklerini, takiplerini yapıyor hastalarımızın.
Evet.
Bunu söyleyebilirim.
Evet. Çocuklarda bağışıklık desteği nasıl olur?
Evet.
Nedir ya da?
Şimdi hocam şöyle sık hastalanınca tabii anne baba endişe ediyor. Yani benim çocuğum niye sık hastalanıyor? Neden sürekli biz antibiyotik kullanıyoruz? Neden sürekli doktora gidiyoruz? Yani bu bir insanın hem enerjisini düşürüyor, hem zamanı, hem çocuğun hasta olduğunu gördükçe anne baba üzülüyor. Doğal olarak yani evladı, canı ciğeri yani. Bir arayış içerisine giriyor. Özellikle işte bağışıklık destekleyiciler dışarıda piyasada bununla ilgili birçok örnek var, ilaç var ya da destekleyiciler var. Şimdi bunlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Bunların bir kere standartizasyonu olması lazım bu kullanılan ürünlerin. Mümkünse Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı preparatlar olması lazım. Bu ilaçların ya da bu destekleyicilerin ya da bu takviyelerin karaciğerde bir yan etkisi, böbrekte bir yan etkisi olup olmayacağını kestiremiyoruz. Yani bunları ya al bunu işte Ahmet'ten duydum, Mehmet'ten duydum, işte bizim çocuğa iyi geldi, sen de bunu bir dene tarzında çok doğru yaklaşımlar değil bence. Yani burada bilinen, güvenilir, belli standartları elde etmiş ürünler tercih etmek bence daha akıllı, daha mantıklı olur. Tabii bazen kullanması gerekiyor. Gerçekten biz çocuğu muayene ediyoruz. Yani bu çocuğun viral bir enfeksiyonu var ve antibiyotik kullanmasına gerek yok viral enfeksiyonda. Anlıyoruz bulgularından. Ama bir destekleyici de vermemiz gerekiyor bazen. Tercih edeceksek özellikle Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış, belli standartları olan ürünleri bağışıklık destekleyicisi olarak belki kısa süreli, yani böyle işte 3 gün 5 gün semptomlar olduğu müddetçe kullanılabilir. Ama aylarca işte haftalarca onu kullanmak hastalanmasın diye çok doğru değil. Bu sefer şöyle bir handikapı da olabilir. İmmün sistemi uyarabiliriz. Gereksiz uyarabiliriz immün sistemi. Bu da ileride otoimmün hastalıkları, yani vücudun kendi kendine zarar vererek oluşturduğu hastalıkları tetikleyebilir. Bunu bilmiyoruz. Yani bu tür çalışmalar da var. Onun için yani şunu bilmek gerekiyor. Bir çocuğun bağışıklık sistemi gelişecek. Bu nasıl gelişecek? Hastalanarak gelişecek. Burada önemli olan bu hastalık sırasında bir komplikasyon oluşması. Yani bir çocuk senede 8-10 kez üst solunum enfeksiyonu geçirebilir. Ve bu enfeksiyonların ortalama süresi bir hafta 10 gün. Yani artık bir haftaya geçmişse, 10 günü geçmişse semptomlar, o zaman işte bir sinüzit, bronşit, işte zatüre gibi özellikle öksürükle geliyorsa bunları düşünmek, irdelemek lazım yani. Bunları anlatırsak hastaya, bunları söylersek zaten hastalarımız ikna oluyor. Kafalarına yatıyor bu söylenenler. Güvenerek böyle istediğin zaman da başvurabilirsin dediğinde hastamız antibiyotiğe çok gerek duymadan bağışıklık sisteminin etkisiyle iyileşiyor zaten.
Evet. Çocuklarda solunum sıkıntısı nedir?
Heh. Hocam bir başka konu tabii bu hastalıklarda işte acillerden de bahsettik ya hocam.
Evet.
Üst solunum yolu enfeksiyonları bazen komplikasyonuna evrilebilir yani. Bizim gördüğümüz bu virüsler, evet biz virüs deyip geçiyoruz ama virüsler biliyorsunuz işte bu Covid'den paha biçelim değil mi?
Evet.
Hayatımızı alt üst etti yani böyle 2019'un sonunda 2020'de. Böyle virüs deyip geçmemek lazım. İşte bunları üst solunum yolu enfeksiyonu çocuklarda da sıklıkla viral enfeksiyonla geldiği için bazen bunlar alt solunum yoluna da inebiliyor. Ne demek istiyorum? İşte bir tonsillit, faranjit diye düşündük ama 2 gün sonra bu hastalık bronşiolite, bronkopnömoniye evrilebiliyor. İşte burada bizim için önemli olan nokta şu, çocuklarda hızlı solunum görüyoruz biz. Çocuk hızlı nefes alıp vermeye başlıyor. Eğer alt tarafa inmeye başlarsa hastalık. Mesela bir çocuk yaşına göre değişmekle birlikte Bir yaşındaki bir çocuk en fazla bir dakikada işte 40 ya da 50 dakikada solunum yapsın. Bu 60'a, 70'e, 80'e çıkıyorsa bu bizim için bir önemli bir bulgu. Ya da yardımcı solunum kasları dediğimiz normalde solunumda kullanılmayan kaslar eğer kullanılıyor ise biz o zaman solunum sıkıntısından bahsediyoruz. İşte bunun önemi şu, bu solunum sıkıntısı solunum yetmezliğine gidebilir. Yani solunumu durabilir çocuğun. Alarm veriyor aslında. Bak ben artık bunu normal sistemimle kompanze edemiyorum. Yardımcı kompanzasyon sistemleri devreye giriyor. Beni yakın takip et diyor aslında vücut. Alarm veriyor. Ve eğer biz doğru müdahaleleri yapmazsak solunum yetmezliğine gidebilir hastamız. Solunumu bir anda durabilir. O zaman da işte solunum yetmezliği olursa da yoğun bakımlık olabilir. Yoğun bakımda işte cihazlara, mekanik ventilatörlere bağlanması gerekebilir hastaların. Solunum sıkıntısı özetle bu hocam.
Evet, evet hocam. Üst solunum yolu enfeksiyonları nelerdir?
Hocam gene bu da acillerden birazcık bahsetmiştik. Bizim en çok karşılaştığımız, çocuk doktorlarının en çok karşılaştığı hastalık grupları bunlar. Üst solunum yolu enfeksiyonları, işte tonsillit, faranjit, sinüzit, orta kulak iltihabı, kabaca sıklıkla bunlar diyebilirim. Bu üst solunum yolu enfeksiyonları sıklıkla nedeni de viral enfeksiyonlar çocuklarda. Nadiren bakteriyel enfeksiyonlar. Şimdi burada özellikle A grubu beta hemolitik streptokokların oluşturduğu kriptik tonsillitin altını çizmek istiyorum. Biz genellikle viral hastalıklarla karşılaştığımız için antibiyotik tercih etmeyiz. Ancak bu kriptik tonsillitte A grubu beta hemolitik streptokokların oluşturduğu bu tonsillitte biz antibiyotik kullanmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bu hastalığın bazı komplikasyonları var. İşte böbreklerde hasar oluşturabilir, kalp kapakçıklarında hasar oluşturabilir. Bu mikrop bunu yapabilir. Bu komplikasyonlarından korunmak için hastalarımıza antibiyotik tedavisi reçete ediyoruz. Ve burada mümkünse de 10 güne tamamlamak gerekiyor. Yani çocuk toparladı işte antibiyotiği kullandı. 3 gün sonra, 5 gün sonra iyi oldu. Ben antibiyotiği keseyim dememek lazım. Özellikle bu grup hastalık için söylüyorum. Gününe tamamlamak lazım. 9. 10. günde bile bu komplikasyonlar gelişebilir. Üst solunum yolu enfeksiyonları da kabaca bu şekilde söyleyebilirim. Mesela orta kulak iltihabından bahsedelim birazcık. Özellikle kreşe giden çocuklarda orta kulak iltihabını çok sık görüyoruz. Bu çocukların anatomik yapılarından dolayı, dış kulak yapılarından dolayı ve işte birçok çocukla bir arada bulunmasından dolayı da ister istemez sıklıkla orta kulak iltihabı geçirebiliyorlar. Gene burada bir şeyin altını çizeyim. Sık tekrarlayan orta kulak iltihabı varsa bir çocukta alerji ve immün yetmezlik araştırılmasında da fayda var hocam.
Hı hı.
Yani bazen aileler Bize geliyor hocam çok sık orta kulak iltihabı oluyor diyorsa biz bunu mutlaka immün sistem ve alerjik hastalık taraması açısından geçirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir başka şey mesela, özellikle şunu söyleyeyim orta kulak iltihabı açısından. Çocuklarının yüksek sesle çizgi film, televizyon izleyip izlemediklerine, yüksek sesle konuşup konuşmadıklarına dikkat etmelerinde fayda var. Bazen bunlar işitme kayıplarına neden olabiliyor. Böyle bir bulgu, dikkat çeken bir semptom varsa aileler hekimlerini uyarsın mutlaka. Bu konuda da gerekirse işitme testleri yapılır kulak burun boğaz uzmanları tarafından ve objektif veriler elde edilir. İşte sıvı varsa, çünkü şöyle bir şey var. Orta kulak iltihabında bazen sıvı olabiliyor gerçekten. Bu sıvı 2 ayda 3 ay içerisinde kayboluyor. Ama 3 aydan süren işte sıvılar varsa orta kulakta özellikle bu orta kulağın iç yapısında bulunan küçük kemikçikler var. Bunlar zarar görebilir ve işitme uzun dönemde hasara uğrayabilir. Yani bunlardan kaçınmak, korunmak için mesela bazen kulak burun boğaz uzmanları tüp takıyorlar. Ameliyatlar yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Onun için bu orta kulak iltihabı bu işitme kayıpları açısından önemli. Neden önemli işitme? Çünkü bir çocuğun gelişiminin iki önemli duyusu var. Bir görme, bir işitme.
Hı hı.
Yani işitme kaybı olan bir çocuk öğrenemez. Gelişimini diğer yaşıtları gibi tamamlayamaz. O açıdan işitme önemli hocam.
Evet, evet hocam. Son olarak bizlere vurgulamak istediğiniz bir şeyler var mı hocam?
Evet. Şöyle sevgili hocam, ben öğrencilerime de hep şunu söylüyorum. Hani konuyla çok ilgisi yok ama ben çocukların masumiyetine, çocukların böyle duygularına böyle hayranım. Yani böyle bizim sahip olduğumuz bütün duyguların en saf, en masum hali onlarda.
Evet, çok masumlar.
Yani öfke, işte kıskançlık, mutluluk değil mi? Yani %100 saf bir duygu var onlarda. Ve ben onlardaki o duyguyu gördükçe insan olduğumu hatırlıyorum. İnsan olduğumu hatırladıkça işime, işte çevreme daha çok bağlanıyorum aslında. Çocukların bu masumiyetini kimse zarar vermesin mümkünse. En böyle söylemek istediğim şeylerden bir tanesi bu. İkincisi, çocuklarımıza gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınalım. Bu eskisi kadar artık değil, bilinçlendik.
Evet, evet.
Evet, bu siz de fark etmişsinizdir acillerde.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey. Yani hatta ben bazen antibiyotik gerekli, hocam gerçekten gerekli mi diye böyle geri dönüşler oluyor. Hoşuma da gidiyor bu. Bu bilincin oluşması çok iyi bir şey. Bir başka şey, ha şunu da söyleyeyim hocam. Antibiyotik kullandığımızda aklıma geldi. Bağırsaklardaki florayı biz bozmuş oluyoruz aslında. Mikrobiyatayı bozmuş oluyoruz. Bir doz antibiyotiğinden sonra bile floranın yeni halini alması bayağı bir zaman istiyor. Onun için antibiyotik kullanımından kaçınmak lazım. Gereksiz antibiyotik kullanımından. Bir başka şey, hani bağışıklık güçlendirici olarak şunu söyleyebilirim.
Bir kere çocuklar uykusunu iyi almalı. Yani işte gece geç saatlere kadar ayakta kalmamalı. Bu konu gerçekten çok önemli. Çünkü uykuda hasar gören DNA hücreleri tamir oluyor.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Onun dışında iyi beslenmeleri lazım çocuklarımızın. İşte sütten, işte etten, proteinden dengeli bir şekilde alması lazım ki bağışıklık sistemi gelişsin.
Evet.
Ve çocuklar bol bol spor yapmalı mümkünse. Oyun oynamalı. Hani bunlar da gerçekten çocuğun gelişimine önemli derecede, ciddi derecede katkı sağlayan şeyler. Bunu söyleyebilirim. Benim özetle hani söylemek istediğim şeyler bunlar sevgili hocam.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Çocuklarla ilgili çok değerli bilgiler verdiniz bize.
Teşekkür ederim.
Gerek hastalıklarla ilgili, beslenmeyle ilgili, değil mi?
Evet.
Bağışıklık desteğiyle ilgili, çocuk acilleriyle ilgili.
Evet.
Katkılarınız çok değerli. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum Fatih Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun Canan Hocam.
Haftaya başka bir konumuzla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.